Nisan Çocuk Bayramı'nda okunacak en güzel şiiri okuyorum. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimiz istiklal. Ben ezelden beridir, hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbına afakını sarmış çelik zırhlı var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imamı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler kim bilir. Belki yarın, belki yarından daha yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Altından binlerce kefkensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı.